Hadi yapalım kanalıma bu hafta da sizlerle beraberiz. Hoş geldiniz. Bu hafta da sizlerle beraber gördüğünüz gibi yazlıkta bir tadilat işlemi yapacağız. Tadilatımız devam ediyor ama bitme noktasına geldik. Daha doğrusu bitirdik. Kaba işleri bitirdik. İnce detaylarımız kaldı. Onlar da işte hem tatile geliyoruz hem de canımız sıkıldıkça yavaş yavaş yapıyoruz. Bu akşam terası boyadık. Güzelce şimdi yerleri güzelce yıkadık, paspas ettik, temizledik. Ve şimdi sıra apliklerimizi takmaya geldi. Evet, şu apliklerimi göstermek istiyorum sizlere. Böyle hayvan böyle aplikler vardı. İnternetten gördüm. Bunları yurt dışından aldım. Bir tane merdiven çıkan karınca. Evet, merdiveni çıkan bir karınca modeli. Bir aplikimiz bu. Bir tanesi şöyle oturan karınca. Bunların üzerine tabii ki lambalar koyunca daha güzel olacak. Şimdi böyle size şey gibi basit geliyorlar. Bir tane de böyle oynar kafalı karınca aldık. Bunu şurası için özel aldım. Terasımızı ilk bir göstereyim sizlere. Neyi nerede takacağımızı daha iyi anlayacaksınız. Şu anda burası çok dağınık. Dağınıklığının kusuruna bakmayın. Şu anda biz temizlik yapıyoruz. Hem boya yapıyoruz, hem temizlik yapıyoruz, hem de toparlanmaya çalışıyoruz. Evet. Bu terasın ilk halini, çatı halini daha doğrusu hatırlayanlarınız varsa ne kadar değiştiğini fark edeceksiniz. İsterseniz açıklamalar kısmına ekliyorum. İlk hali neydi? Burası çatı katıydı. Nereden nereye geldik onu da farkı da görebilirsiniz. Evet. Şimdi burası biraz kör nokta olduğu için ben bunu buraya özellikle aldım. Çünkü bunu böyle kafama göre hareket ettirerek istediğim yere ışığı verebilirim. Evet, bunu buraya takacağız. Sonra sevgili dostlar, karıncam var ve oturanım var. Merdiven çıkan. Diyorum ki merdiven çıkanı şuraya taksam, oturanı da buraya taksam. Çünkü şu rattan koltuğun bir tanesini buraya koymaya planlıyorum. Oraya koyarsam bu da olur gerçi. Şu oturanın buraya, yani burada oturuyormuşuz gibi, oturma köşesiymiş gibi olur. Evet, oturanı buraya koymayı düşünüyorum. Bunu da oraya koyacağım. Şu yukarıdaki delik nedir diye sorarsanız bu müdahale kapağım. Şimdi tavanda, etrafta ve çatının etrafında led kanallar vesaire var. Onların işte bütün devreleri burada olacak. Buraya bir tane kapalı kapak yapacağım. Daha oraya gelmedik. Ayrıca bu tavanın etrafında olduğu gibi led ışıklarla çevireceğim. Evet, şimdi biz apliklerimizi takmaya başlayalım. İlk önce şu kolondan başlayalım. İlk önce şu parçayı takacağız. Bunu duvara monte edeceğiz. Sonra bunu buna takacağız. Evet. Şunu bir sökelim matkapla. Evet. Bunu çıkardık. Şurada dursun. Evet, bu parçayı şimdi duvara monte ettikten sonra diğerini oraya kolayca monte edeceğiz. Şu şöyle ortaya gelecek şekilde ayarlayalım. Şuradan deliklerini bir iki tane delik deleceğiz. Matkabımıza elmas ucumuzu takalım.
Darbeyi alalım. Bu benim darbeli şarjlı matkabım. Çok işime yarıyor. Bu şarjlı matkapla alakalı eğer kullanımını merak ediyorsanız açıklamalar kısmına onun linkini de atıyorum. Bunu da performans değerlendirmesini paylaşmıştım. Pilinin ve matkabın durumuyla alakalı. Evet, şimdi deliklerimizi deliyoruz. Evet sevgili dostlar, içinden çıkan dübelleri oraya çakacağım. Şarjım o kadar güçlü ki ileriye gitti biraz. Evet, şimdi iki tane vida bulalım ve onları sıkalım. Vidalarımız burada. Onun vidaları bana biraz küçük geldi. Ben büyük vidalarımdan kullanacağım. Şimdi bağlantımızı yapacağız. Şunlar çok büyük yapmışım fazla olsun diye. Onları keseceğiz ve kablomuzu takacağız. Çok da fazla kısa kesmeyelim. Bu çok büyük. Şuradan keseyim. Evet. Açalım uçlarını. Fark etmiyor. Eksi artı kutuplar nereye takarsanız takın. Zaten iki tane kablo var. Evet. Lamba açıkmış. Lambayı kapatalım. Elektrik çarptı bizi. Ufak bir elektrik çarpması sonucu ara verdik. Bir şey olmadı sevgili dostlar. Yani ne hikmetse ben bu elektriklere karşı biraz dayanıklıyım. Evet. Şimdi kablomuzu ona takacağız. Mavi maviye takalım. Aynı renk olsun. Şunu şöyle takalım. Bir tutsun bunu. İlk önce şunu bir takalım. Evet. Şunu biraz daha açalım. Yani en iyi yöntem sizin kendi bildiğiniz yöntemdir derler ya. Biz onu yapalım. Boş verin. Evet. Şunu şöyle katlayalım. Kablo bağlantılarını yapalım. Tekrar devam ederiz. Evet, kablolarımızı taktık. Şimdi yerine oturtalım onu bakalım.
Tamam, öbür vidasını takalım. Evet, ilk lambamızı taktık. Adamlar çıt çıtlı poşet takmışlar kafasına. Evet, ilk lambamız tamam. Şimdi bu böyle oynayacak sevgili dostlar. Onu ayarlayacağız. Şimdi bunu denemek için bir lamba takalım ona. Tabii ki biz bunlara renkli ampuller takacağız.
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
Evet sevgili dostlar, bütün apliklerimizi taktık. Oturan karınca, tanıştırayım. Merdivenden yukarı çıkan karıncamız. Evet. Bu da hareketli karıncamız. Yani bunu böyle yapmamın sebebi şöyle bunu hareket ettirmek için. Çünkü bu köşeye kendime bir sallanan koltuk aldım. Onu buraya koyacağım ya da yere bir minder atacağım. Burada çayım, kahvemi içeceğim. Şöyle gözümü almayacak şekilde ışığımı ayarlamak istiyorum. Evet. Bu lambalar tabii ki şu anda bunun lambaları değil. Yani buna güzel hoş lambalar var. Böyle güzel insan kafası ya da böcek kafası şeklinde lambaları var. Renkli renkli lambalar var. Şu anda yaksam bile anlamayacaksınız çünkü ortam aydınlık. Hava karardığında yakarım, sizlerle paylaşırım. Finali orada yaparız. Ama şu anda burası bu tip lambalar bulabileceğim bir yer olmadığı için, yazlık bölge olduğu için geçici olarak normal lamba takacağım. Evet, havanın kararmasını bekleyeceğiz mecburen. Evet sevgili dostlar, apliklerimin montajını tamamladım. Işığı size net göstermek için akşam olmasını bekliyorum dedim. Evet, akşam oldu, hava karardı. Yalnız söylediğim gibi apliklerde kullanacağım ışıklar, ampuller değişik bir ampuller ama ben burada baktım, indim çarşıya, bulamadım güzel ampuller. Sıradan ampuller taktım, elimdekileri taktım. Buna böyle bir sarı ışık taktım gözümü azalsın diye. Bakın burada <laughs> görüyor musunuz? Evet sevgili dostlar.
Bunu aynı zamanda benim küçük kızım çok beğendi ve bunu toka takma askılığı yap. Gördüğünüz gibi buraya tokalarını takıyor. Sonra hangisini istiyor gelip alıp saçına takıyor. <laughs> Ama güzel oldu gerçekten. En çok bunu sevdiler evdekiler. Oturan karıncamız. Biz buna karınca diyoruz. Oturan karınca. Diğeri, onu göstereyim sizlere. Evet, bu merdiven çıkan karıncamız. Aynı zamanda kelebekler geldi akşam olduğu için. İşte ışığa geliyorlar ya böcekler vesaire. Buraları henüz bitiremedim. Çünkü ilave bir tane priz taktım. Hatta bir tane led şerit çektim. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, onu gösterebilmem için diğerlerini kapatmam lazım. Bu şerit dediği de önümüzdeki hafta paylaşacağım. Onu da izlemeyi unutmayın. Bu RGB. Şimdi sadece bu şekilde görmeniz için açtım. Evet, şeridimizi kapatalım. Apliklerimizi açalım tekrar. Ben şimdi şöyle bir sistem kurdum kafamda. Şu ikisini, yani bu iki duvarı bir anahtara taktım. Yani şu anahtarla açıp kapattığım zaman ikisini birden açıp kapatıyorum. Arkamdaki yanıyor halen daha farkındaysanız. Yani tabii ki bunların lambalarını değişeceğim. Başka lambam yoktu. Hemen arkamda duvarda gördüğünüzü de ayrı bir anahtara taktım. Evet, onu da şu şekilde açıp kapatabiliyorum. Sadece onu yakabiliyorum. Şu anda burada böcekler toplandı. Kelebekler, sivrisinekler vesaire. Yani buraya yakınca şu diğer taraftaki alanım, oturma alanım rahat oluyor. Çünkü sinekler hep ışığa gelirler. Özellikle de bunu böyle oynar başlıkta aldım ki böyle istediğim tarafa çevireyim bunu. Evet, bu şekilde bunu da gösterdim sizlere. Evet sevgili dostlar, videomu beğendiyseniz bizlere like atarak destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bizi takipte kalın.